Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ben gözükmüyorum bu videomda. Arkadaşlar, önce karakterlerimize bakalım. Şöyle geldik. Karakterler böyle. Şu aralar bazı ışıklarıyla çok oynandı ya.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Ben aşamalı da seçemiyorum. Basıyorum basıyorum olmuyor. Bugün sizlerle beraber efsanevi karakterlerimle oynayacağım. Önce ben Surge'la oynayacağım. Surge'le şöyle bir maç yapmak istiyorum ben. Şöyle mega açtan yapmayalım da. Elmas kapmaca klasik ya. Onu oynayalım. <clears throat> Başlıyoruz. Diğeri de Buzz seçmiş. Her maçımda birisi illa Buzz seçiyor ya. İlla illa. Ne yapayım? Ben de bunu attım. Gelin buraya şimdi budama zamanı. Ah be, alamadım ben. Şöyle geçtik. Biraz sesini kısayım. Şöyle attık attık bir daha. Evet tamam. Hala aldı onu. Yok dur, şunu kullanmayayım. Maçımız devam ediyor düzgün bir şekilde. Geldik. Hop Messi, seni alırım. Seni alacağım dedim. Tamam, Shelly'yi ben aldım. Aldık. Allah. Allah. Oh. Çok pis ya. Biraz daha uzağa atabiliyorum dedim. Atamıyorum. Biraz daha ben şey kullanayım. Ulti. O zaman gelir. 15 hadi. Hadi kazanalım şu maçı. Hadi kullanmasın. Tamam, yendik abi biz ya. Net yendik zaten. Saldıramazsın. Hayatımı kaybettim. Barley için feda ettim kendimi. Devam ediyoruz. Crow için aldık. Tamam, şimdi Surge'le oynadık. Şimdi Hiperli Leon'umla oynamak istiyorum. Leon'umla bende Beyaz Kurt Leon kostümü var. Aşırı güzel ve de bütün aksesuarları var. Hiper şarjı da var. Çok güzel parça. Arkadaşlar başlıyoruz. Elmas kapmaca. Bu sefer güzeller geldi. Çünkü ben Leon'u bayağı kastım.
Burada benim kankalarım da var. Okul kankalarım, onlar Brawl Stars oynuyor. Mesela Doğu, Aziz var. Yiğit, Umut falan, onlar da oynuyor. Onlar da güzel Brawl Stars'ta. Bazı oynayanları bilmiyorum. Böyle balıkçıkları sana görüşürüz. Böyle aldık onu da şöyle. Şöyle beklediğimden güzel oynuyor ya. Allah, aldım ben. Aldım bunu. Klasik. Rahat aldım. Hop. Allah. Yetmedi yetmedi. Dur dur dur. Tamam, görünmez yine oldu. Hoppala. Seni buradan kestim ben. Kestim. Juju sıkıntı ama ya. Juju bayağı güçlü. Allah, Frank. Frank'e dikkat edin. Hiperli. Ama hiper geçti dedim. Çok kötü şimdi. Vallahi çok kötü ha. Böyle gidelim. Leon'la ultimiz de geldi. Hop. Bastım. Gel buraya. Gel buraya şekerim. Hoppala, hiperimi de bastım. Bunu da öldürdüm. Oh. Leon'la ben Baba Piro'yum ya. Baba Piro. Bunda da maçımızı yendik. O görevler de geldi ha. Ustalık rütbesi yükseldi diyor. Onu da bakalım. Şöyle şuradan. 3 puan. Güzel. Böyle. Burada da altın verdi. Dur bir dakika, karakterimi yükselteyim. Bir tane şey yükselteceğim ben ya. Bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum. Yeni gelen Shade'le de oynayacağız. Şöyle. Şimdi de geldik sıra Kenji'ye. Kenji geldi. Bir de arkadaşlar Buzz Işık Yılı'yla da oynayacağız. Böyle. Ama önce Kenji'yle oynayacağız. Arkadaşlar başlıyoruz yine. Elmas kapmaca. Başladık. Dodo Pro. Allah. Ben şuradan bastım ya. Olmadı. Ya nasıl ateş ediyor ya? Görmeden. Tabii ben buraya geldim. Hop şöyle. Hop. Keser miyim? Keser miyim? Keser miyim? Kesemedim. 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 Oy. Aa, o beni doğru etkiledi. Sağ olsun bana can verdi. Maçta yenileceğiz mi? Yenileceğiz mi? Pek bilmiyorum.
Hop aldım. Kestim bunu. Hop. Bunu da aldım. Çok güçlü ya. Şöyle. Wasabi deyip atladım. Şöyle elmasları alayım. Tamam. Tamam biz tamamız. Kaç Surge, Surge kaç. Ben onu hallederim. Gel buraya. Allah ben de kaçsam iyi olur. Ya neden ben kaçmadım? Şu an ben en büyük hatasını yaptım. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Tamam kaç kaç. Kaçsana. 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 Gelsene. Bu arada Keloğlan'ı beni ben çok seviyorum. Aa sen mi? Arkadaşlarım da çok seviyor ve de yendik. İşte bu. Kenji ile de yaptığımız maçta yendik. Şöyle devama basalım. Bir tane daha da savaş kazandığımızda görevler geldi. Ha, gelmiyor. O. Bunda da yendik. Güzel maçtı. Şimdi geldik şeyde. Şöyle seçelim. Sinema tutkunu Shade. Kostüm de var bende. Böyle basalım oynamaya. İşte bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Yani Brawl Stars, futbol, FIFA gibi videolar. FIFA'da oynarım sizin için. Her şeyi yaparım tabletimde. Hatta en saçma oyunları bile <laughs> oynama videosu çekerim. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Şuradan şunu alayım ben. Hop hop. Bir de hop. Tamam. Bunu aldık. Sakin. Şimdi duvardan geçeceğim. Bunu da aldık. Şey acayip güzel ya. Bunu da aldım. Kaç kişi öldürmüşüm ben? Aa, bunu öldüremedim ya. Çaldım bir tane. Oğlum ölmeyeyim. Tamam tamam tamam. Sakin sakin. İşte Colt bu yüzden çok güçlü. Hedefi tutturdu mu onu da öldürdü.
Bunu da aldık. Tamam, kaç kaç şimdi. Kaç kaç kaç. Ya kaçsana ya. Şimdi orada öleceğim. Eminim ki ölmedim. Sözüm geri alıyorum. <laughs> Öldürdük bunu da. Hop. Bunu da ben keseyim dedim, kesemedim ya. Tamam. Yendik. Sorun yok. Şimdi geçelim. Devama bastık. Turda yenmiş olduk. Süper Ender çıktı. Yine 30'luk verdi. Şimdi Buzz'la oynayacağız. Buzz Lightyear. Come on baby.
Mission accomplished.
Hangi modda oynasam ya? Kanat modunda mı oynasam?
Mission accomplished.
Kılıç modunda mı oynasam? Lazer modunda mı?
To infinity and beyond.
Kararsız kaldım. Lazer modunda oynayacağım ben.
Lightyear to the rescue.
Da oynuyoruz. <clears throat>
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Really, I'm Buzz Lightyear. Of, güzel kestim.
Okay, challenge accepted.
Hiper modum geldi. Yallah bakayım kardeş.
And beyond.
Böyle bunu da attım. No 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 no.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Tekrar öldüm. O Cross hepimizi kesiyor. Tamam. Şimdi ben bir ultimi basmak istiyorum ya. Tamam. Of. Oo ama yenildik ya. Kötü oldu şimdi. Hop.
Let's make things interesting.
Sen bakayım.
I'd call that a success.
Tamam. Hiperim de geldi dedim.
Oo, şuna vurdum ya. Ben kanatları sandım ya. Yendik. 14 elmasla yendik. Geçelim bunu da. Ustalık şeyi güzel diyor. Onu da hemen alalım ödülünü. Ne geliyormuş? Yine güç puanı geliyormuş. Şöyle karakterler de ya bak. Orada ya ben Bibi'yle de oynayacağım. İçimde tutamadım. Bibi. Yükseltelim şunu. Zombi bir var bende. Bunu da oynuyoruz. İki tane Buzz Lightyear var bizde. Onlar da var şimdi.
Somebody order a knuckle sandwich?
Arkadaşlar şöyle gelelim. Elması almaya. Hop aldım. Uzaklaşın buradan. Gidin buradan. Gidin. Hop kaçtım böyle. Kaçarım böyle. Beni yanıltamazsın. Peki bundan sonra videomuz maalesef gidecek. Ultimi boşalttım ya. Oho. Ya bunu da kazanma ihtimali %0. Adamlar çok güçlü. Her geldiğimde bana saldırıyorlar yani. Bunlara saldırmak yerine bana tutmuşlar. Spike ve şu kılıç modu sorun ya. Of, aldı bunu. Hayır. Hayır. Yenecektik. Yemin ediyorum yenecektik. Al onu da. Adamsın. Adamsın. Vallahi adamsın. Adamsın dedim. Dedim. Sözümü geri aldırdım. Yemin ediyorum böyle bir oyuncu görmedim ya. Konnichiwa. Tamam. Hadi. Yenelim şu maçı. Yenelim şu maçı. 7 6. O tamam, geldik biz direkt zaten. <laughs> Bu 10 şeylik bizdeymiş. Yani.
Devamı basalım. Zafer. Evet dedik. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.